Ah, şimdi size e, ne için kameranın karşısına geldim? YouTube kanalımın çalınma hikayesini anlatmak için. Günaydın. Pazartesi gününden herkese merhaba. Yine çılgın bir yoğunlukla başlayan bir pazartesi günü. Daha perdeleri dahi açmadım. Ee, ve saat bire falan geliyor. Kalktığımdan beri şu masaya oturdum ve buradan asla kalkamadım. Yoğunluk da aynı şekilde devam edecek gün boyunca. Gün içinde görüşürüz. Selam yeniden. Saatler ilerledikçe sürekli yapılacaklar listeme bir şeyler ekleniyor. Ah, birazcık stres olmuş durumdayım. O yüzden şu an kafamda olan her şeyi bir kağıda, yani birkaç video önce zaten bu tekniğimi size söylemiştim. Ay, <laughs> döndü bilgisayarım. Bir kağıda tüm aklımdaki yapılacak şeyleri yazıp bugün büyük ölçüde hepsini bitirmeye çalışacağım ki önümüzdeki günlerde kafam rahat etsin. Bu aynı zamanda haftanın da güzel bir planlaması olacak. Yoksa çalışamayacağım gerçekten. <laughs> Bu arada size bir tane uygulamadan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ben kahve içmeyi çok seviyorum ve bunun üzerine bir tane uygulama yaratılmış. Coffee isimli bir web sitesi. Aşağı linkini bırakıyorum zaten tüm videolarının altına bakabilirsiniz. Burada içerik üreticilerine destek için bir kahve ısmarlamak üzerinden yola çıkılmış ve onların içeriklerini desteklemek üzerine bir fikir yapılmış. Ben de aslında çok hoşuma gitti o site ve sevdiğim içerik üreticilerini oradan destekleme fikri de çok hoşuma gitti. Bu yüzden eğer siz de beni desteklemek isterseniz, bir yerde bana bir kahve ısmarlamak isterseniz aşağıdaki Coffee ismine e, sitesine göz atabilirsiniz. Bunu da ekleyeyim. Bu arada en sevdiğim kahvelerden biri Christmas Blend Coffee Project'in. Yani bitmek üzere, belki bir tane daha yapabilirim, belki yapamam. Ee, keşke bir daha olsa. Yani son zamanların en favori kahvesi olduğu için size de bundan bahsetmek istedim. Ayrıca Coffee Project Ankara'da olan bir yer ama İstanbul'da teslimat yapıyor. Hatta aynı gün içerisinde bile teslimat yaptıkları şeyleri var. O yüzden bakmak isterseniz de aşağı bırakıyorum linklerini. Ve takipte kalın. Belki onlarla sürpriz bir şeyler olabilir. Bilemeyiz. <laughs> Bye.
Selam. <laughs> Ay bu saçımın haline bana çikolata krizi geldi. Şimdi böyle iki adet muz, Hindistan cevizi ve bitter çikolatadan oluşan yani üç malzemelik bir kurabiye yapacağım. Benim meraklı Melahat'im geldi. Oh! Oh! Hı. Mia'nın tıraş yaptırdık. O yüzden bambaşka bir köpeğe dönüştü şu an. Muz kokusunu alınca hemen fırladı buraya. Bakar mısınız? Ne? Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun benden? Yanıma be. Hepsi iyi günler. Çek. Görüşürüz. Selam. <laughs> Şu an E beşte yürüyor gibi bir halim var ama Kadıköy'e doğru gidiyorum. Bir kafede çalışacağım çünkü asla konsantre olamıyorum. Orada görüşürüz. Çok güzel bir yere geldim. Yer değirmeninde ismi Wanderlust. Tam benlik, her tarafta seyahat şeyleri var. Menüsü bile pasaporttan oluşuyor yani. Şimdi pür dikkat çalışma çünkü çok işim var.
I know it's nothing new, but it's so good to see you.
Park mı burası? Çok güzel. Günaydın Perşembe. Dün çok kötü şeyler yaşadım. Instagram'dan gördüyseniz YouTube hesabım çalındı falan filan derken hiçbir şey çekemedim. Onunla ilgili detaylı sonra konuşacağız ama bugün Perşembe, biz şimdi bisikletlerle çıktık. Ee, bir kafeye gideceğiz. Ben orada çalışacağım. Kenan da bugün çalışmadığı için <laughs> takılacak. Böyle.
We do this every day, and I'm still so amazed by you. So hold me tight
Geçerken şurayı gördük. Çok güzel şeyler var. Sulu boya ile ilgili inanılmaz çeşit, yani sulu boya değil tabii ki de, sadece inanılmaz şeyler var bence. Bakın kesinlikle.
through the night. Mm-hmm. Mm-hmm. It's just us two, me and you. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, oh, I can't believe you love me. Oh, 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 I just feel so lucky. Oh, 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 still can't believe you love me. Mm-hmm. Mm-hmm. I hope it never ends. It's being more than friends. Yeah.
You know I'm here to stay
Kralın Trop'ta güzel bir çalışma seansından sonra şimdi bir bisikletçiye geldik. Kenan lastiklerini şişirtiyor. Sonra da birazcık e, ya sahile doğru gideceğiz ya da
every single day. Yeah. So hold me tight through
ve tabii ki sahil molası. Oo, çok yukarıdasın. Aramızda bu kadar boy farkı var mı? Var. <laughs>
the night. Mm-hmm. Mm-hmm. It's just us two, me and you. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh, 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 I can't believe you love me. Oh, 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 oh. I just feel so lucky. Oh, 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 oh. Still can't believe you love me. Mm-hmm. Mm-hmm. Falling into your arms, dancing up in the stars.
Yastıkları gerçek köpek sanacak göreceksin.
Ne yapıyorsunuz?
İyi.
<laughs> Yalnız kamerada kamerada çok benziyorsunuz ha ikiniz.
Sen bunu nereden buldun? Sen nereden buldun bunu?
Baksana. Benim kameram.
Ne?
Evet.
Yaman'ın Yaman'ın YouTube kanalına buradan almış.
Güzel mi? Beğendin mi? <gasps> Evet. Yaman'ın YouTube kanalına abone oldun. Neydi Yaman?
Yaman Demirkapı kanalı.
İsmi?
Yaman Demirkapı.
Ha, tamam.
Ama Yaman Demirkapı bilim mi NASA mı meteor?
Yeni video koyuyor musun?
Hayır.
Ne zaman koydun en son?
Bu ara çok koymuyorum. Yine.
<laughs> Utandın mı kameramdan?
Brownie çok güzel.
<laughs>
Çok güzel.
Son Ocak ayında zaten YouTube kanalı kuruyorsan her gün her haftada iki gün üç gün
Şu an Siyez evine geldik ve burada her şey Siyez'den yapılmış ve çok sağlıklı, koşu yolunda.
Aslında yapmak
Eğer gelirseniz uğrayın.
Nowhere I'd rather be than with you.
Bengisu Başaran.
Merhaba. Kameramada, kameramada.
Ne içiyorsun?
Kameraman Yaman Demirkapı çay içiyorum.
Ya bizim sınıfa da gelenler kameraman olmak istiyor ya niyeyse.
Allah Allah. Radyo televizyon okuyabilirler.
Gün, güneş ve
Çok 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 sinirli abla.
güneş Ve abuk subuk gülen teyze. Ama gerçekten böyle değişik gülüyorsun
Çok ayıp.
Evet ya, bizim bizim sülalenin gülüyor.
benim gibi. Bir sülalenin değişik. Ya sen de yüzünü kırmızı yaparak gülüyorsun. Çok şok şok.
Yandım çünkü ondan. Yanıyorum.
Ben de seni çekeyim biraz, ver.
Yok ya.
Sen kendini çek.
Daha ekranı çevirirsen kendini çekebilirsin.
Evet.
İyi tamam.
Çevir çevir. Çevir.
Çevir.
Tam çevir çevir.
Kırma.
Kaldır.
Şimdi kendine döndür kamerayı.
Şöyle döndür.
Bak kırma, bak kırma. Bence Pelin ablam seni çeksin.
Ben de yaman.
Hı.
Sen ne yamansın peki?
Sen de yaman mısın?
Pelin abla sen onu çeksene.
Sen de sensin, anladım.
Çekeyim. Pelin ablam çeksin.
Bakalım. Kaç kaloriye gidebiliyor?
He?
Kaç kaloriye, kaloriye gidebiliyor?
Neydi? Nasıl yani?
Kaloriye. <laughs> Şaka şaka.
Yani megapiksel mi demek istediniz acaba?
Bay bay, ben kapatıyorum.
Kapatma.
Oh, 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 I can't believe you love me. Oh, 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 I just feel so lucky. Oh, oh.
Şöyle yapalım. Evet. Selam. Ah, şimdi size e, ne için kameranın karşısına geldim? YouTube kanalımın çalınma hikayesini anlatmak için. Yani anca kendime gelebildim, bunu anlatma e, cesaretini gösterebilecek duruma geldim. O yüzden e, anlatıyorum. Çarşamba günü sabah uyandığımda YouTube'dan bir video açıp izleyeyim dedim ve televizyona bağlıydı normalde YouTube kanalım. Televizyonu açtım. Bu kanal buradan kaldırılmıştır dedi. Telefonu açtım. Bu kanal kaldırılmıştır dedi. Sonra dedim ki yok artık, hani herhalde hacklenmemişimdir. Hemen bilgisayarı açtım. Bir baktım ki YouTube kanalım yok. Apar topar hemen mailimi şifrelerini değiştirdim. Çünkü anladım bir şeyler olduğunu. Zaten mail ismim değiştirilmiş. Mail işte res, resmim değiştirilmiş vesaire. Hızlıca hemen şifremi değiştirdim. Sanırım bu sayede çok daha hızlı çözüldü. E, mailimi kurtardım. Ama sonrasında ne adımı değiştirebildim ne başka bilgileri değiştirebildim. Ee, ve gelen maillere baktığımda da gece bir canlı yayın yapılmış ve bu canlı yayın yüzünden de aslında topluluk kuralları ihlal edilmiş ve YouTube'da kanalımı kapatmış. Bunu gördüm. Ee, bir kere daha kalbime bir şeyler indi ve sonra zaten yani <laughs> sonrasını çok da hatırlamıyorum. Bütün gün ağlayarak ve sürekli YouTube ekibine yazarak geçti. Her yerden yazdım. Her formdan yazdım. Ve akşamına bana dönüş yaptılar ve ee, <laughs> dünyanın en uzun ve en acılı günüydü benim için. Şimdi böyle gülerek anlattığıma bakmayın. Gerçekten yani dedim ki bitti yani artık YouTube video falan bir daha yani yapmam herhalde, sıfırdan başlamam. Hani zaten bu kadar uğraşıyordum <laughs> dedim. Mia geldi bu arada.
Benim için YouTube'un bittiğini düşündüm. Ta ki kanalım geri gelene kadar. Şu anda YouTube ekibi tarafından geri geldi ama ana sayfada videolar yok gözüküyor. Videolara bastığınızda gözüküyor. Yani bunun içinde saldırılar hala devam ediyor mu kanala emin değilim. Yani bu videoyu bu arada ne zaman yükleyebileceğim onu da bilmiyorum ama e, bir şekilde kanal geri geldi. Şimdi de diğer sorunları, saldırıyla ilgili yapılan diğer şeyleri çözmeye çalışıyorlar. Yani durum bundan ibaret. E, hep herkese güzel dilekleri için çok teşekkür ederim. Instagram'dan gerçekten çok fazla kişi yazdı. Yalnız olmadığımı bilmek harika bir duygu. E, bakalım eğer zaten kanal düzeldiyse muhakkak bu videoda sizinle buluşmuş oluruz. Düzelmediyse de <laughs> bu ihtimali düşünmek istemiyorum. O zaman görüşürüz bir sonraki videoda. Bu arada bu hafta videosunu bugün cuma günü ve ben bugün de çok fazla şey çekemedim. Sabah annemler geldiler. Ee, sonra birlikte bir dışarı çıktık ettik. Tabii ben orada <laughs> sürekli bilgisayarla baş başayım. Arabada çalışıyorum, işte oturduğumuz yerde çalışıyorum falan. O yüzden kamerayı çok fazla elime alamadım. <sighs> Yarın yine güzel bir şeyler peşindeyim. İstanbul'un değişik bir e, sergisine gitmeyi planlıyorum. Bir aksilik olmazsa oranın videosunda sizinle ayrıca görüşürüz. Şimdilik hoşçakalın. Ha, bu arada gitmeden YouTube kanalıma abone olmayı ve bu, bu videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.
Oh, still can't believe you love me.